Karayolu, havayolu, deniz yolu, demir yolu ve postayla. Tüm gümrüklerde bilgili ve tecrübeli personelle hizmet veren, şuradan gelecekler herhalde.
Evet, orada.
Hizmet veren Üçer Global Lojistik Gümrük Müşavirliği adına efendim sahneye İsmail Dursun'u davet ediyoruz. Yılın en iyi çıkış yapan gümrük müşavirliği ödülü veriliyor kendilerine. Bu ara son dönemde çok etkililer o yüzden. <laughs> Biliyorsun herhalde.
Evet, gelsin.
Geliyor. Yalnız gelmiyor galiba.
Ödül yeni ödül sahibi. Hem de dünyanın en büyük mucizesi kız çocuğuyla sahneye çıkıyor.
Bebeği. Ne kadar güzel, ne kadar kıymetli. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Bizler Kayseri'den katılıyoruz, ticaretin merkezinden. Kızım şöyle söyledi bana, baba daha önceki ödüllerde beni televizyona hiç çıkarmadın dedi. Bana söz ver bir sonraki ödülde istiyoruz diye. Bu bizi çok teşvik ediyor. Ben onun için kızımla birlikte çıktım.
İyi yaptınız, biraz daha ön plana çıkaralım.
Güzel renk.
Merhaba, isminiz nedir?
Rabia.
Merhaba Rabia. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3. sınıf.
Okuldan memnun musun? Mutlu mutlu mu gidiyorsun?
Evet.
Okulda en sevdiğin öğretmenin ismi nedir?
Mustafa Usta.
Teşekkürler, testi geçti. <laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz. Bizler uluslararası ticaret ve dış ticaret alanında hizmet veriyoruz. Ülkemizde yapılan ihracatın yaklaşık %96'sı bizlerin hizmet aracılığıyla yapılıyor ve bu hizmeti yaptığımız için de çok mutluyuz. Hizmeti yapıyor olmak ve bunun bir nimet olduğunu bilerek yapmak bizim için çok daha büyük zevk veriyor. Bu işi yaparken de sahadaki arkadaşlarımız, onların aileleri ve onlara destek olan tüm çevrelerine sonsuz teşekkür ediyorum. Büyüklerimiz de dualarını bizden esirgemedikleri için yine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayrıca bir teşekkür de komiteye ve jüri üyelerine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. İyi akşamlar diliyorum.
Uluslararası Kristal Elmas Ödül Törenimizde ÜÇER Global Lojistik Gümrük Müşavirliği yılın en iyi çıkış yapan gümrük müşavirliği, Gümrük Müşaviri İsmail Dursun bizlerle beraber. Efendim, duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle iyi akşamlar diliyoruz herkese. Böylesine güzel bir gecede bu ödülü almak için burada olmaktan dolayı mutluyuz. Bizler uluslararası ticaretin ve dış ticaretin önemli bir parçasıyız. Ülkemizdeki yapılan dış ticaret işlemlerinin yaklaşık %96'sı gümrük müşavirleri aracılığıyla yapılmakta ve bu işlemlere hizmet etmekten dolayı son derece mutluyuz.
Bu hizmeti verirken de sahadaki ekibimize, aynı zamanda onların sonsuz destekçisi olan ailelerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizler bu başarıyı elde etmek için bir ekip olarak sahada hep birlikte koşturuyoruz. Ve bizlerin üzerinden dualarını hiçbir zaman esirgemeyen büyüklerimize de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda bu hizmeti verirken de hizmetin nimet olduğunu anlayarak ve bilerek hareket etmeye çalışıyoruz. Son derece mutluyuz ondan dolayı da.